on sekiz Nisan iki bin yirmi iki. Doğukan Adal, Poppy Playtime ve Echocaster arasında geçen olayları anlattığı bir video yayınladı. Echocaster'ın hakkı yendiğini, Poppy Playtime'ın Echocaster'ın yapımcılığını sürdürdüğü Venge oyunundan çalıntı içerikler arakladığını ve Echocaster'ın animasyonunu animasyon eleştirme kanalında ezecekleri hakkında tehdit etmelerinden bahsetti. Şu anda anlık izlenmesi yedi yüz doksan altı bin ve belki daha fazla. Venge oyunu o kadar da popüler değildi bu videodan önce. Bu video yayınlandıktan sonra Venge oyununa Türk oyuncular tarafından destekler yağdı. İnsanlar Echocaster ve Poppy Playtime oyunu olayından dolayı Poppy Playtime'a sıcak bakmamaya başladı. Hatta Echocaster Adal'ın videosuna yorum bile bırakmıştı. Aman tanrım, hikayemi anlattığın için çok teşekkür ederim. Bu benim için çok şey ifade ediyor. Sen ve topluluğunuz kelimenin tam anlamıyla en iyisisiniz. Teşekkür ederim. Ardından olaylar büyümeye başladı ve insanlar Poppy Playtime'ı linçlemeye başladı. Discord sunucularına gittiler, Steam oyun sayfasına söylendiler ve daha da fazlası. Tek bir videodan sonra nelerin değiştiğini, nelerin yaşandığını şimdi hepsini anlatacağım size. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Malum yüz elli bin aboneye az kaldı. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde Ship Rampage bir video yayınladı. Bu video Poppy Playtime'ın arkasındaki gerçeği, Echocaster'ın olaylarını, tüm her şeyi anlatan bir videoydu. Bu videoyu yüz seksen iki bin kişi izledi. Belki şu anda daha fazladır. Ardından Adal yakın zamanlarda bu olayı Türk oyuncularına duyurmak için o da Poppy Playtime olayını anlattığı bir video yaptı. Bu video yedi yüz binden fazla izlendi ve mantıken yüksek bir kitleye kadar duyurdu sesini. İnsanlar Poppy Playtime'ı sevmemeye, Echocaster'a destek olmaya ve Venge oyununu oynamaya başladılar bu videodan sonra. Net bir şekilde Venge ve Echocaster olayını dinlemek istiyorsanız önce Doğukan Adal'ın, sonra benim videomu izleyebilirsiniz. Echocaster da bu olayı fark ediyor ve Adal'a bir teşekkür mesajı bırakıyor. Türk oyuncu kitlesinin bir kısmına gerçekten de sesini duyurmuştu Adal. Ardından bu ses fazla duyulmaya başladı. Poppy Playtime'ın Steam sayfasına bakarsak birçok mesaj görüyoruz. Bu oyunu sevmiştim çıkış hikayesini öğrenene kadar. Oyun güzel ama Venge diye bir oyun var. Bu oyun onun dizaynlarını çalarak yapılmış ama oyun güzel, yine de siz Venge'de göz atın. Hakkı yenmiş bir oyun, berbat bir oyun. Venge isimli oyunun kopya hali. Bu oyundan artık nefret ediyorum. Echocaster'dan çalıntı. Bunlar gibi yorumlar artmaya başladı Poppy Playtime Steam sayfasında. Ardından olay Poppy Playtime'ın resmi Discord sunucusuna kadar gitti. İnsanlar oyuna sövmeye başladı. Discord sunucularında laf atmaya başladı. Oyunun Echocaster'ın oyunundan çalıntı olduğunu, Poppy Playtime'ın bok gibi olduğunu, yapımcılarının rezil rüsva olduğunu vesaire herkes dillendirmeye başladı. Bu arada bunu yazanlar çoğunlukla Türk olup İngilizce yazsa da yabancılardan da sövenler vardı. Tabi bu kadar söven, dövenin yanında bunun yalan olduğunu savunanlar, Adal'a sövenler de vardı. Poppy Playtime Discord'unda arama yerinde Adal diye aratırsak kırk bir tane sonuç çıkıyor. Belki de daha fazla. Neden belki de daha fazla diyorum? Bu video çekerken ve bu metni yazarken bu kadar vardı. Belki benden sonra daha da artar. Adal'a karşı gelen yorumlar böyleydi. Adal'dan nefret ediyorum. F Adal.
Adal aptaldır. Bunlar gibi birçok Adal'ı linçleme mesajı atılmaya başladı Discord sunucusuna. Hatta Poppy Playtime'ın Discord moderatörü chat'e, bildiğiniz genel sohbete Adal'ın videosunun linkini attı. Bu büyük bir kitle yönlendirmesi aslında. Çünkü bir şeyi seviyorsunuz, bayağı seviyorsunuz. Birisi geliyor buna karşı bir video yapıyor. Ne kadar Adal haklı olsa da sevdiğiniz şeyi kötülüyor. Bunun gerçekten de bildiğiniz gibi olmadığını söylüyor ve size bunu birisi atıyor. Ve mantıken gelirsiniz, yapan kişiyi linçlersiniz. Adal'ın videosunun bir moderatör tarafından genel sohbet atılması bence yanlış. Bu olaydan sonra doğru düzgün olayı araştırıp adamlardan laf alabilmek için Discord'larında yazışmaya başladım ve sorular sordum. Önce kendim Adal'ın videosu hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordum. Birisi hiçbir şey olmamış gibi ne videosu diye cevap verdi bana. Ben de o Poppy Playtime'ın Venge oyunundan çaldığını söylüyordu dedim. Bana karşılık olarak öyle gözükmüyor. Venge Bendy'den çaldı. Eski bir mekan, karakterler canavara dönüşüyor. Birçok oyun diğerlerinden örnek alır. Bunun üstüne ben cevap vermeden Adal'ın videosunun linkini sunucuya atan moderatör bana yanıt verdi. Oyunla uğraşan geliştiriciler EchoCaster hakkında hiçbir şey bilmiyor. Bazı geliştiriciler ise onunla iyi anlaşıyor. Oyunun çalıntı olmadığına dair birçok kanıt var. Bunu bana söyledikten sonra bana hiçbir şekilde geri dönüş yapıp cevap vermediler. Şimdi adamların hiçbir dayanak bulamadıkları şuradan belli. Poppy Playtime'e Venge'den çalıntı dediğimizde o zaman Venge de Bendy'den çalıntı diyorlar. Yani savunacak bir dayanak bulamayıp oyuna bok atıyorlar. EchoCaster'ı tanımamazlıktan gelmeleri de aşırı komik. Çünkü adamlara özel metin yazıyorsunuz. EchoCaster hakkında olan videoları genel sohbet atıyorsunuz. Komik yani. Açık tabirle yaptıkları rezillik adamların. Sunucunun duyuru odasına üç sayfalık bir metin vardı. Bu metin kurucu Zeş'ten geliyordu. Zeş'i bilmiyorsanız tüm olayların başındaki kişi. İlk sayfada tamamen N F T konusundan bahsediliyordu. Bildiğiniz üzere N F T satmak için N F T kartlarını hikaye gizleyip satışa sunuyorlardı ve bu bence acizlik. Birinci sayfa full bu N F T olayla alakalıydı. Suçsuz olduklarını falan anlatıyorlardı. Bu durum hakkında özür dilediklerini vesaire anlatmışlar zaten. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, bunu yorumlara belirtin. N F T olayı hakkında düşüncelerinizi her zaman belirtin yorumlarda. İkinci metin ve üçüncü metin en önemlileri. Ethan yani EchoCaster hakkında bir açıklama yapıyorlardı. Bu açıklamayı yaptıran bizdik. Adal eğer bu olayı dillendirmeseydi insanlar bilinçlenmeyecekti, belki de EchoCaster'a sövecekti. Türk kitlesi olarak yaptığımız en iyi hareketlerden biri olabilir bu. Metin incelediğimizde şunlar geçiyordu metinde. Poppy Playtime EchoCaster'ın oyunu olan Venge'den çalındı olayı yanlış. iki bin on yedi yılında Enchanted Mob ve Zemination kanalları olarak Animation Sins kanalını açtık. Ve bu kanalda Cinema Sins kanalının yaptığı içerikler gibi içerikler olacaktı. Bilmiyorsanız Cinema Sins kanalı da filmlerdeki hataları gösteren bir kanaldı. Aynı şekilde Animasyon Sins de animasyonun hatalarını gösteren bir kanaldı. Ama mantıklı olarak düşünürseniz bir eleştiri kanalısınız. Sevmediğiniz, nefret ettiğiniz birine, düşman olduğunuz birine karşı bir eleştiri videosu yapıyorsunuz. Gerçekten çok ağır bir video olur. Bunu günümüz eleştiri kanallarında da yapanlar var. Ama konumuz bu değil. Mantıken EchoCaster'ın animasyonuna bir video yapmak istedik. Video yaptığımızda EchoCaster bize kendi videonun silinmesini söyleyip bunu istemedi. Animasyon ekibine onun animasyonları hakkında video yapmamasını istedi. Animation Sins EchoCaster'ın animasyonları hakkında video yapmayı bıraktı. Ama animasyonlarının olumlu yönlerine odaklanarak bir video yaparak bırakmak istedi. Bu iyi bir karar değildi. Çünkü Ethan önceden Animasyon Sins ekibinden kendi içeriğine dayalı video yapmayı tamamen durdurmasını istemişti. Bu video yayınlandıktan sonra Ethan haklı olarak çok üzüldü ve hayranlarına animasyon Sins'in ona zorbalık ettiğini söyledi. Sonra iletişimimizi kestik. Oyun Venge'den çalıntı değil falan filan diye koskoca üç sayfa metin yazıp sunucusuna everyon attılar. Anlattıkları uzundu uzundu ama tabi yersen. İşte bu anlattığım açıklamayı kurucu, yani bu olayların başındaki kişi Zech yaptı. Şimdi Animasyon Sins'in iki videosu da tamamen EchoCaster ile dalga geçmek için yapılmış videolar. İzleyip görebilirsiniz. Olumlu yöne kesinlikle bakmıyorlar. Onu zorbaladığımızı söyledi kısmı da garip. Yani siz Discord'dan konuşup adamı tehdit ederseniz animasyonlarıyla, müziğini çalarsanız ve bir açıklama yaptığınızda bunu saymayıp animasyonlarından dolayı beni zorbalıyorlar diyor derseniz çok bir şey beklemeyin. Tabi güzel bir linç yedi Mob Games. Sonra da baktı bu işler kötüye gidiyor. Haksız olduğumuz belli oluyor. Oyun oynama sayısı azalıyor. Dediler ki yollayalım bir metin. İnsanlar eşek zaten inanır. Oyun oynama sayısı azalıyor dediğimiz şöyle anlayın. Yani oyunu linçleyen kişiler artıyor. Tabi yani kaç milyon kişi oynuyorsa hepsi düşmez, anladınız mı? Ben Poppy Playtime ikiyi oynadım. Şahsen beğendim. Çünkü gayet güzel oyun olmuş. Bu oyun hakkında bir incelemem de var Steam sayfasında. İsterseniz incelemeden size bahsedeyim. Oyun firmasının rezilliğini hiçe sayıp bir inceleme yaptığımızda oyunun sonunun anlamsız olduğunu, önceki oyuna göre kat kat iyi olduğunu söylemek isterim. Önceki oyun tamamen bulmaca üzerineydi ve korku aşağıda kalıyordu. Bu sefer gayet iyi harmanlamışlar bu iki olayı. Bir oy verirsem oyuna on üzerinden sekiz derim. Oyun hakkındaki düşüncelerim böyle benim. Oyun gerçekten iyi olmuş ama dediğim gibi oyunun iyi olduğuna bakarsak firmanın rezilliğini saymamamız lazım. Bu konuda EchoCaster kesinlikle haklı ve Mob Games bildiğiniz üzere linç yiyor ve buna karşı bir açıklama yapmak istiyor. Bu gayet doğal. Ama söylediğim gibi EchoCaster sonuna kadar haklı. EchoCaster olayını tam olarak dinlemek istiyorsanız Adal'ın videosuna gidebilirsiniz. Önce onunkini sonra benimkini izleyebilirsiniz. Her neyse. Abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. beş bin like üstü bekliyorum. Ve yüz elli bin abone gerçekten çok az kaldı. Herkes abone olsun rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.